Yıl bin dokuz yüz elli. Ürün az, talep çok. Firmalar ne üretse satılıyor. Yıl bin dokuz yüz doksan. Teknoloji gelişiyor, ürün sayısı artıyor, herkes halinden memnun. Yıl iki bin beş. Firmalar arası rekabet artıyor. İnsanlar hep daha iyisini, daha farklısını arıyor. Devir, yenilik devri. Yıl iki bin on. Firmalar gençlerin fikirlerine önem veriyor ve çok sayıda yarışma projeleri düzenleniyor. Ancak her yarışma için ayrı organizasyon ekibi kuruluyor ve ayrı reklam kampanyası düzenleniyor. Ve her seferinde öğrencilerin katılımını sağlamak için ekstradan emek sarf ediliyor. Ve yıl iki bin on iki. Artık inoKampüs var. Devir üniversitelilerle inovasyon devri. Artık inovasyon yapmak çok daha kolay. Mühendislik, tasarım, pazarlama, reklam ve daha aklınıza gelebilecek her disiplin. Hepsi burada toplandı. Şirketiniz adına İnokampüs'te projenizi başlatın. Projenizin başına ödül koyun ve en iyi çözüm için bir ödül belirleyin. Ödül olarak isterseniz burs verin, isterseniz staj imkanı sağlayın, isterseniz para ödülü verin, miktarı siz belirleyin. Projeniz İnokampüs'te görünür olduktan sonra sizin için çalışan pek çok öğrenciye ve genç profesyonele sahip olun. Siz şirketinizde günlük işlerinize devam ederken inoKampüs aracılığıyla projeniz geniş kitlelere yayılsın. Öğrenciler ister bireysel, ister takımlar halinde fikirlerini ürettikten sonra gelen fikirler arasında en parlak olanları seçin ve ödüllendirin. Sizin projenize çözüm sunan öğrenciler arasından en iyilerinin inoKampüs C V'lerine erişerek onları yakından tanıma şansı elde edin. Bu sayede pek çok farklı bakış açısından çözüm önerisine sahip olursunuz. Başarılı gençlerin iş yapabilme potansiyelini kendi firmanız için kullanmış olursunuz. İş dünyasında gelecekte söz sahibi olacak gençlere firmanızı tanıtmış olursunuz. Ve her şeyden önemlisi, üniversitelerin gücünü kullanarak en yaratıcı fikirlere sahip olmuş olursunuz.